Selamlar millet. Bugün sizlerle beraber Roblox'un en yakışıklı karakterini yapacağız. Ama merak etmeyin, tabii ki de her zamanki gibi komandomu bozmayacağım. Evet, gördüğünüz gibi karşımda şanlı Türk askeri, Türk komandosu var. Evet, selamlar, saygı duruşu. Evet, şimdi e, sizlerle beraber zaten biliyorsunuz benim karizmatik bir komandom var. Bakalım bununla manita yapabilecek miyiz? Evet, şimdi küçük beş yaşındaki çocukların olduğu sevgili yapma oyununa giriyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda sizlerle beraber Türklerin yapmış olduğu veletlerin sevgili oyununa girdim. Evet. <laughs> Evet, şu an bekle bir dakika, oyunun sesini biraz kısacağım şu an ve grafikleri fullleyeceğim. Evet, şimdi bu karizmatik komandomuzda e, manita bulmaya çalışacağız ve bulamazsak dünyanın en yakışıklı karakterini yapacağız. Evet, şimdi burada bir erkek var. Biz erkek aramıyoruz, biz kız arıyoruz çünkü biz zaten erkeğiz. Evet. <laughs> Dur, kız yok mu ya? Ana burada. Aha dur, kız buldum. Bu kim? Aa, Melek, gel buraya. Melek diye bir kız buldum. Al gül. Al, vereyim mi sana gül? <laughs> Arkadaşlar kız bize bakmıyor. <gasps> Kız yüzümüze bakmadan gitti. Olamaz. Demek ki yakışıklı değilmişiz. Olamaz. Komandoyu yakışıklı yapmamız gerekiyor. Ama bekleyin. Belki de bir şansımız daha vardır. Bir kız daha bulabiliriz arkadaşlar. Sakin olalım. Evet arkadaşlar, orada bir kız daha gördüm. Son şansımı deneyeceğim. Selam. Selam, gül ister misin? Selam. Aa, merhaba merhaba, gül ister misin? Merhaba, selam. Hey. Aa, arkadaşlar <gasps> olamaz, bu da bizden kaçıyor. Galiba. Aa, ve evet, bizi çirkin olduğumuz için öldürdüler arkadaşlar. Demek ki o kadar yakışıklı değilmişiz. O zaman hadi şu kaslı komandomuzu yakışıklı yapalım. Bak gene vuruyor. Evet arkadaşlar, Roblox'ta yakışıklı olabilmemiz için tek yapmamız gereken bir şey var. Yakışıklı bir yüz satın almak ve işte karşınızda dünyanın en yakışıklı yüzü. Evet arkadaşlar, kesinlikle dünyanın en estetik ve en yakışıklı yüzü. Evet, yorumlara yazabilirsiniz. Sizce bu ne kadar yakışıklı? Evet arkadaşlar, şimdi bu yüzü üstümde deneyebilirim. Hadi bakalım, bir üstümde deneyelim bakalım. <laughs> Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Yüze bak, yüze bak, şunun yüzüne bak. Dur, bunu satın alacağım ben. Arkadaşlar kesinlikle bu yüz ile tavlayamayacağımız kız yok. Kesinlikle bakın, bu yüz ile gerçekten tavlayamayacağımız kız yok. Dur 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 dur. Aa, lan nasıl Robux'um yok? Robux'um var benim. Ana bug'a girmiş, dur. Robux atmam lazım hesaba, dur. Tamamdır. Şimdi büyük ihtimalle satın alabilirim. Dur. Ha ha tamam, alabiliyorum, güzel. Evet, şimdi bu yakışıklı yüzü kafama takacağım. Aynı zamanda Türk bayrağını da sırtımda taşıyacağım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda oyuna tekrar girdim ve bu sefer kesin çok başarılı olacağız diyecekken oyuna girer girmez bizi yakıyorlar. Bu oyunda niye birbirimizi öldürebiliyoruz ki? Cidden dünyanın en kötü sevgili yapma oyunu. Bu oyuna dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden dünyanın en iğrenç oyununu oynuyorum şu an. Baksanıza millet birbirini yakıyor. Burada arkadaş edinemiyoruz ama baksanıza arkadaşlar ne kadar yakışıklıyım yani. Şu yakışıklılığa bir bakın, şu karizmatikliğe bir bakın. Of arkadaşlar, dünyanın en yakışıklı komandosuyum şu an. Cidden dünyanın en yakışıklı komandosuyum. Şu bakışlara bak. Öf, şu yakışıklılığa bak. Öf. Evet arkadaşlar, yani bizle sevgili olmayan kız büyük ihtimalle salaktır. Evet, merhaba merhaba, ee, arkadaş olabilir miyiz? Oha, oyun dondu. <laughs> Selam, ne haber? Hadi beraber takılalım. Bak arkadaşlar, bakın kız yüzüme baktı. Kız yüzüme baktı. Aa, Samet diyor. Gör, aa, ana lan, sevgilimi yakıyorlar. Sevgilimi yakıyorlar. Olamaz. Olamaz, sevgilimi yaktılar. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu sevmedim. Manitamı yaktılar.
<laughs> Bu oyun çok sıkıntılı arkadaşlar. Biz en iyisi başka bir manita oyununa girelim. Lan oğlum, lan gene sevgilimi yakıyorlar. Lan yakmayın kızı. La <laughs> lan gene yaktılar. <laughs> Olamaz. Aha, yakan çocuğu vurdular. İşte bu. Tamam gel. Gel kaçıracağım seni, gel. Gel kaçıracağım seni. Takip et gel. Gel kaçırıyorum gel. Lan gel la kaç gel gel gel. Lan gel kaçıracağım seni. Ana lan gelsene buraya. Buradayım buradayım. Bak dünyanın en yakışıklı erkeği burada. Hadi gel kaçıracağım. Lan yakıyorlar. Yakıyorlar lan, gene yakıyorlar sevgilimi. Yakmayın. Hayır. Lan yakmayın, gel buraya gel. Lan a, lan lan yan ben yanıyorum. Ben yanıyorum. Allah kaç. Arkadaşlar bu oyun çok sıkıntılı. Biz en iyisi daha düzgün bir oyuna geçelim. Cidden burada çok sıkıntılı. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyunda şansımı deneyeceğim. Ulan tam da sevgili yapmışım, kızı yaktılar ya. Selam, merhaba. Merhaba, sev olan var mı? Merhaba, dünyanın en yakışıklı erkeği geldi şu an. Selam Zeynep, ne haber? Zeynep bir, bir, bir. Arkadaşlar erkekler de geliyor. O kadar yakışıklıyız ki yanıma erkekler de geliyor. Şşt, selam, ne haber, tanışalım mı? Ah gül, gül vereyim mi sana? Ah al gül. Evet arkadaşlar, şimdi uzaklaşacağım, bakalım yanıma gelecek olacak mı? Arkadaşlar yanıma erkek geliyor. Bu işte bir sıkıntı var. Ben ben kız sevgili arıyorum. Yanıma niye erkek geliyor lan benim? Alo beyler gelin gelin. Lan beyler, lan niye beyler diyorum, mal mıyım ben? Kızlar gelin gelin, al al gül. Aa işte bu. İşte bu, çılgın komando. Selam. Bak ne kadar yakışıklı. <laughs> Beni gören yüzünü çeviriyor. O kadar yakışıklıyım ki arkadaşlar yani. Yüzüme bile bakamıyorlar. Şu an dünyanın <laughs> en yakışıklı komandosuyum şu an. Tipe bak abi. <laughs> Arkadaşlar yani o kadar yakışıklıyım ki şu an kız benden kaçıyor arkadaşlar. Şşt la gel buraya gel. Gel buraya gel gel, gül vereceğim sana gel. Gel la gül vereceğim, gül gül. <laughs> Kaçıyor kız, benden kaçmaya çalışıyor şu an. <laughs> Selam selam, al gül. Rümeysa. Oo oğlum kız bana kafa attı lan. O kadar o kadar yakışıklıyım ki kız bana kafa attı. İşte la alo. La be, ba, buradayım buradayım. Gel sallayayım seni gel. Gel sallayayım seni. Vayıp vayıp. Bak ne güzel sallıyorum. Vayıp vayıp. İşte ideal yakışıklı komando erkeği kesinlikle. Dünyanın en yakışıklı askerisin oğlum sen. Aferin sana. Aferin sana. Adamın dibisin değil mi? <laughs> Yalnız nedense beni daha çok erkekler takip ediyor. Ben çözemedim bu işi ya. Beni kızları takip etmesi gerek. Full erkekler takip ediyor. Niye ya? Oğlum sorunlu musunuz siz lan? Erkeğim ben, erkek. Alo erkeğim ben. Aha bak ne güzel kız geldi. Evet arkadaşlar yani o kadar üstün derece yakışıklıyız ki herkes bizden kaçıyor. Ama nedense erkekler yanıma geliyor. Oğlum erkeksiniz siz. Erkek erkek. Alo alo. Oğlum erkeğim ben lan, yürüyün gidin kızların yanına gidin lan, erkeğim ben, alo işiniz ne oğlum size, yürüyün gitsenize. Aa devam ediyoruz arkadaşlar, şu anda bir tane kız bana gül vermeye çalışıyor. Merhaba, ben onu, lan oğlum bana veriyor, yürü git lan, bana veriyor sana vermiyor. Bak kız küstü senin yüzünden ve bana ver, alabilirim ben onu, ben ver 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 alabilirim ver. Devam ediyoruz arkadaşlar, komando başarılı oldu ve bu videoda yaklaşık dört tane e, sevgili yaptı. Helal olsun sana, helal olsun sana. Bakın arkadaşlar bu bir, bu iki, e, e, oğlum geri kalanlar erkek, niye hepsi üstüme çıkıyor? Evet arkadaşlar bunlar yüzünden kızlar yanımdan kaçtı. Etrafımı full erkekler sarıyor. Bak mesela e, merhaba hanımefendi, konuşabilir miyiz? Hanımefendi e, merhaba, alo hey, orada mısın? Alo hey. Evet arkadaşlar yani o kadar yakışıklıyım ki tipime bakan dona kalıyor yani. Bu yakışıklı yüzü gören dona kalıyor arkadaşlar. O kadar yakışıklı yani. Şu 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 yakışıklılığa bak, şu güzel burnun detayına bak. Oy!
Bence karakterimde tam bir katil tipi var. O yüzden katil kim oyununa girdim ve milleti öldüreceğim. <laughs> Evet, dünyanın en yakışıklı katili oldum. Evet, hadi bakalım. Şimdi milleti bıçağımla biçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırtımda parıldayan yeşil güzeller güzeli bıçağımla milleti biçeceğim. Hadi bakalım. Aa arkadaşlar eski halim geldi. Merhaba eski halim, nasılsın? Eski halim, evet. <laughs> Evet, yakışıklı halim ve eski halim. Merhaba eski halim, nasılsın? Bu arada arkadaşlar videolarda her zamanki gibi böyle olacağım. Merak etmeyin, trollüne böyle yaptım. <laughs> Baksanıza gülüyor bir de. <laughs> Beni kopyalamış. <laughs> Evet arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi yakışıklı halimle eski halim şu an karşı karşıya. Evet şimdi hadi o zaman katil olalım. Umarım katil olurum. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Maalesef katil olamadım ve şu anda innocent'ım. Bakalım bu yakışıklı tipi biçecekler mi? Evet hadi bakalım. Şu anda oyuna başladık. Oyunun seslerini biraz kısarsam çok iyi olacak. Bir dakika. Evet hadi bakalım biraz altın toplayalım. Umarım bu yakışıklı e, dünyanın en yakışıklı en karizmatik komandosunu biçmezler. Selam. Evet eski halimle katilden kaçacağız değil mi eski halim? Arkadaşlar eski halim konuşmayı bilmiyor. Neyse. Aa dur, bıçak sesi geldi. Katil burada bir yerde. Katil burada bir yerde. Katil nerede? Neyse ben altın toplayacağım biraz. Katil. Aa katil orada. Silah orada. Silah orada. Oh! Oh! Az daha bıçak kafama geliyordu. Olamaz. Olamaz. Oy! Eski halimi vurdular. Eski halimi vurdular. Eski halim uyan. Eski halim. Eski halim. Aa! Aa, bana da öldür. Beni de öldürecek. Beni de öldürecek. Hayır, yakışıklı halimi öldüremezsin, tamam mı? Yakışıklı halimi öldüremezsiniz. Hayır. Durun arkadaşlar, arkadan gizlice dolanıp bıçağı almaya çalışacağım şu an. Çok riskli gerçi. Allah belanı. Hayır. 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 Hayır vurma. Ha, ha, kaç kaç. Hayır arkadaşlar çok riskli. Bıçak yiyebiliriz şu an. Şu an bıçak yiyebiliriz. Gerçekten çok riskli. Dur. Lan çık oradan, çık çık. Heh, tamam. Arkadaşlar benim bir şekilde silahı almam lazım onun arkasından. Eski halimin intikamını almam lazım. Eski halimi öldürdü. Eski halimin intikamını bir şekilde ondan almam gerekiyor. Dur. Hop. Bekle bekle bekle. Gizli bir taktik kullanacağım şu an. Şu an gizli bir taktik kullanacağım. Dur bakayım. Katil burada olabilir. Dikkatli olmam lazım. Aha. Hop. Arkasından dolaştım ve silahı aldım. Şu an arkasına dolaştım ve silahı aldım. Ve katili şu an öldürebilirim. Hop. Bam. Yes. Evet, eski halimin intikamını aldım ve kahraman komando tabancasıyla ona headshot attı. İşte bu. İşte bu. Yakışıklı komando. <laughs> İşte yakışıklı komando yine günü kurtardı. Yakışıklı komandomuz günü kurtarıyor. Düt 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 düt, düt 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 düt. Selam kızlar. Evet, kahraman komando yaptığı kurtarış sayesinde bütün kızların kahramanı oluyor. Evet selam. Selam bebeğim. Ne haber? Tanışalım mı? E, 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 e. Evet arkadaşlar, e, evet yine innocent oldum. Iıı, delireceğim. Neyse tamam, innocent oldum ama çok da sıkıntı değil. Evet, umarım beni bu sefer bir daha biçmezler arkadaşlar. O yüzden yine katilden kaçmaya çalışacağız ve eğer birisi silahını yere düşürürse katili öldürecek ilk kişi ben olacağım. Evet, umarım beni öldürmezler. Umarım beni öldürmezler. Şöyle insanlardan uzak bir yere çekilmeye çalışıyorum. Umarım beni öldürmezler arkadaşlar. Şu anda katilin ortaya çıkmasını bekliyorum. Şu an sadece aha aha Oo, herkes öldürdü katil. Tamam, katili tanıyorum, katili tanıyorum, sıkıntı yok. Sadece benim şu an bıçağı bulmam lazım. Pardon, silahı bulmam lazım şu an sadece. Güzel. Şimdi buradan uzaklaşacağım ve bir yerden silah bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Yoksa o katili indiremem abi. Evet, şu anda büyük ihtimalle katil arkamızdan geliyor. Benim silah bulmam lazım.
Güzel, tamam, silah bu çocukta. Bu çocuk beni vurmaz abi, tamam. Vur onu, vur onu, vur onu, vur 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 vur. Orada vur onu, vur. Lan vur, çabuk vur, bizi öldürecek. Aa kaç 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 kaç. Vuramıyor bu, bu vuramayacak, vuramayacak, kaç. Hop şuradan kaçalım hemen arkadaşlar. Yakışıklı komandomuzda, aha. Evet, büyük ihtimalle şu an Şerif'i öldürdüler arkadaşlar. Şerif büyük ihtimalle şu anda öldü. Bir şekilde benim silahı bulmam lazım. Aa vurdu. Helal lan sana. Helal lan sana, güzel. <laughs> Helal olsun. Nasıl vurdun ya? Helal olsun. Senin elindeki silah baya güzelmiş. Bana versene onu ya. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah'a şükür sonunda katil geldi. Evet, şimdi sizlerle çok sinsi bir katil olacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi acaba ilk önce kimleri bitsem? Tabii ki de e, eski halimi öldürmeyeceğim arkadaşlar. Eski halimi neden öldüreyim ki? Çok sinsi olmam gerekiyor. Aa, tüpün içine girmeye çalışıyor. Selam. <laughs> Evet, önce böyle biraz şey gibi davranacağız. Aa, iki kişi birden tüpün içine girmeye çalışıyor. Güzel. Bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey. Dur bakalım, bekle. Hop. Hop biç bunu, hop. Bunun içindekine de biç. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop. Bam. Hop. Bam buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçamazsın, kaçamazsın. Hop. Gel buraya, hop. Hadi hadi hadi, kaçma artık. Kaçma, gel buraya, pes et. Evet, şimdi hayatıma normal devam edeceğim arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Oo, birisinde silah var. Silahın sesi geliyor. Dur. Dur, kimde o silah lan? Kimde silah? Silah kimde? Oğlum silah kimde? Hayır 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 hayır, beni vurabilirler, dur. Bunu da belki, bunu da kestim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Başka başka başka, hop. Ka Aa, şerif değilsin değil mi? Şerif değilsin değil mi? Galiba bu şerif değil. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur. Dur dur dur. Bunu biçeyim mi? Bunu Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop, oo bu şerif, gel buraya. Hop, kestim. Gel gel gel. Eski halim. Eski halim gel, silahı al. Eski halim nerede? Arkadaşlar eski halimin gelip silahı alması lazım. Gel gel gel, al silahı, gel gel. Heh, güzel. Eski halim silahımı aldı, güzel. Güzel, hop gel buraya, gel. Gel buraya gel. Hop gel buraya. Hop gel hop. Yeah, bunu da kestim. Acaba başka kimse kaldı mı? Acaba başka kimse kaldı mı? Dur bakalım. <laughs> Milleti arayacağım. Dur. Dur. Dur dur dur. Acaba başka kimse kaldı mı? Bakıyorum şu anda da. Galiba başka kimse yok. Dur, şu havuzun içine bakacağım. Şu havuzun içinde birileri olabilir abi. Dur hop. Selamünaleyküm. Yok, burada kimse yok galiba ya. <laughs> Acaba millet nereye gitti? Evet arkadaşlar, geriye bir tek eski halim kalmış ve bu halime elveda diyoruz. Çünkü ben kahraman komando böyle bir tipi, böyle çirkin bir tipi tabii ki de hak etmiyorum. O yüzden eski halime yeni halimi vurdurtturacağım. Evet, öldür beni. Kill me. Öldür beni eski halim. Öldür beni. Evet arkadaşlar, şu anda vurdurtuyorum. Hadi ateş et. Ateş et. Ateş et. Hadi. Hadi eski halim. Abi hayır abi sen öldür diyor. Hayır ateş et lan hadi. Hadi oğlum bekletme beni ya. Hadi ya, öldürmen lazım şu an beni. Tamam o zaman ben eski halimi öldüreceğim. Bıçağı çekiyorum. Görünmez oluyorum ve hop. Arkandayım. Bam. <laughs> Aha. Lan geriye tek bu kalmamış. Dur. Birileri saklanmış arkadaşlar. Geriye tek bu kalmamış. Hayır olamaz. Ah hayır, nereye saklanmışlar? Nereye saklanmışlar? Hayır, tek bu kalmamış geriye. Dur, içerideler mi acaba? Dur bakayım, içeriye bakmam lazım. Yo, burada değiller. Galiba son kişiyi bulamayacağım arkadaşlar. Çünkü şu anda son on saniye kaldı ve son kişiyi bulamadım şu an. Aga be. Aga be, son kişiyi bulamadım. Neyse, bir şey olmaz ondan da ya. <laughs> Evet, güzel katil olduk bu bölümde ya. O zaman millet bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videosu daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.